Yok. Komple filtresiz çekiyorum. Bu arada günaydın. İşe gideceğim şimdi. Ama çok heyecanlıyım. Pembe allığımız. Şöyle göstereyim. Afrodit bu. Bu şeftali rengimiz. Nefertiti'miz. Bu da Kleopatra'mız. Bu arada şöyle söyleyeyim. Bu şeftali rengi. Çok güzel bir allık. Çok beğeneceksiniz. Bu pembe renkli allığımız. Bayılacaksınız. Renk size birazcık tanıdık gelmiş olabilir. <laughs> Bu da biraz böyle esmer hanımların, böyle kontür yapmak isteyen hanımların tercihi olacak bir allık. 3-5 güne çıkacak. Ben çok heyecanlıyım. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Şöyle saçıma güzel bir fön çektirdim. İşime gücüme gidiyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Canım markam. İnanılmaz mutluyum. Komple filtresiz çektim ki renkleri iyi görün diye. Kaç ay önce bu rengi sana göstermiştim? 7 ay oldu değil mi?
Fazlası var ya.
Değil mi? Fazlası var. İşte 7 aydır bu pembe rengin üzerinde çalışıyoruz.
Vallahi. Çok güzel.
Çok güzel ama sana veremeyeceğim, üzgünüm. <laughs> Çünkü bende de bir tane var. Her şey herkes depoda.
Alırım, ne olacak?
Yok, ben sana hediye getiririm tabii ki de.
Teşekkür ederim.
Ben de istiyorum.
Ha?
Ben de istiyorum.
Sen tamam, sana da. Sen benim zaten ürünlerimi hep alıyorsun biliyorum şimdi, değil mi?
Kullanırız ya.
Tek teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettiniz beni sabah sabah.
Fondötenim onda.
Öyle mi?
Evet, kremler falan.
Tamam, ben sana gene getiririm. Hadi bay bay. Bir Nars'ın Laguna'sını deneyelim. Görelim. Evet. Bir de benim Kleopatra'mı deneyelim. Bunu da çok orgazma benzetiyorsunuz. Evet. Bakalım. Laguna ile benimkinin arasında herhalde bir ton gibi bir fark var. Sanırım, değil mi?
Evet.
Nars'ın Laguna'sı. Belki şimdi siz deneyemediğiniz için söylüyorum. Nars Laguna'yı kullananlar varsa ikisinin arasında böyle minik bir ton farkı var. İkisi de çok güzel ama tabii. Sadece göstermek istedim. Keşke orgazm olsaydı Nars'ın, onu da denerdik. Şeftaliyi sürelim. Dur kız, iyicene bastır. Şimdi biraz sürdüm. Biraz daha belirginleştireyim. Şeftali rengini sürüyorum.
Hmm,
Şeftali rengimiz de böyle. Işık dışarıdan vuruyor ya.
evet.
Daha net oldu değil mi?
Evet.
Çok güzel. Evet, bu da pembiş. Ay bu ne ya? Bu da pembiş allığımız.
Maşallah.
Keşke adını pembiş koysaydım ama <laughs> adı artık şey.
Afrodit. Güzel mi?
Çok tatlı.
Sen orgazma benzettin ama.
Evet, çok benziyorlar.
Değil mi?
Vallahi.
Keşke gösterseydim. Olsun. Benimki daha ucuz dermişim. <laughs> Ama orgazm da çok güzel tabii.
Kaliteli, parlak.
Evet. Thank you. Hadi ben işe gidiyorum. Geç kaldım kız. <laughs>
Ne yaptıysam hep kendime. Benim bir canım var, onu da siz mi verdiniz? Sevaplarım var, günah.
Ya Sephora'ya geldim. Yani tek hayalim Sephora'larda olabilmek. İnşallah o da ileride olur. Bak kızlar ne diyor? Bir söyler misin?
Kesinlikle Sephora'da olmanız gerekiyor ve biz bekliyoruz.
Soruyorlar mı? Ne diyorlar?
Her zaman soruyorlar.
Anlatsana.
Sürekli soruyorlar. Selin Beauty'nin ürünleri sizde var mı? Almak istiyoruz diyorlar.
Ay inşallah Allah İnşallah.
Biz de inşallah istiyoruz yani, bekliyoruz.
Kız Araplardan soruyorlar mı?
Araplar da özellikle soruyor ve sizi Azerbaycan'dan da çok takip ediyorlar.
O Azerbaycan'a gönderiyoruz zaten, çok güzel.
Onlar da çok soruyorlar.
Çünkü Arap ülkelerine de inanılmaz satış yaptığım için onlar da buraya geldiğimi soruyorlar.
Ürünleriniz efsane. Kesinlikle.
Yeni aldıklarım çıkıyor kız.
Ben takip ediyoruz tabii ki.
Vallahi beni o Nars Orgazm'la Laguna ile kıyaslıyorlar yeni ürünlerimi ama bakalım olsun.
Sizin ürünleriniz de çok başarılı ve biz inşallah çok çok seviyoruz sizi zaten.
İnşallah hayırlısı. Bütün Sephora ailesine selamlarımı gönderiyorum.
Sizi çok seviyoruz.
Bu bizimki mi?
Bizimkine sürüyorum.
Bak şimdi çok dediniz diye Nars'ın orgazmını aldım. Nars'ın Laguna'sını aldım. Benim pembeyle kıyaslıyorum. Bakalım nasıl olacak. Bu bizimki bu.
Bizimki. Nars.
Anladım. Dediğiniz biraz doğru.
Yani hatta daha güzel bir dokusu var gibi.
Benziyor. Öyle demeyelim. Ben Nars orgazmı çok severim. İnanılmaz severim. Gayet güzel. Yani dediğiniz gibi var. Benim de burada SB yazıyor. Şimdi Laguna'yı deneyelim mi aşkım? Benim.
Hemen.
Bu arada benim şeftalim. Şimdi diğer eline yapsak. Yani sizin dediğiniz biraz mesajlarda söylediğiniz doğru.
Elimi sileyim.
Tamam. Bu bizimki değil mi?
Evet.
Bu da Nars'ın Laguna'sı.
Nars. Bu 330 TL.
Evet.
Bunu söyleyelim mi fiyatını?
Bizimkini söylemeyelim ya. Satışta bilirler. Bir şey söyleyeceğim. Alın kızlar. Görmek istediniz. Benziyor mu diye.
Olabildiğince az kızıllık olup direkt kontür çekebilir.
Evet.
Tüm yüzünüzü bronzlaştırabilir. Ten rengiyle movable bir ürün. Daha kat kat çıkça koyulaştırır.
Ben Movable'ın ne olduğunu bilmiyorum. Ha, sürdükçe koyulaşıyor.
Koyulaşır. O yüzden her beyaz tenli kadınlar daha az bunu kullanabilir.
Evet.
Esmerler daha esmerlik arttıkça buraya sürüyorsunuz.
Bastırarak alıyorum ki.
Esmerlik daha da arttıkça daha fazla ürün kullanabilir. İçinde çok minik yansımalar vardır. Hafif highlighter etkisiyle yüzü çok daha rahat boyutlandırabilirler.
Gelmedi.
Görüyor musunuz? Çok minik. Hani
Çok merak ettiğiniz için ve çok mesajlarda ona benziyor, buna benziyor. Çünkü biliyorum şimdi make-up artistleri başlayacaklar, benziyor mu? O yüzden ben önümü gardımı alıyorum, öyle düşünün. Kötü bir şey yok bunda. Sadece herkes çok benzettiği için de ben gittim bizzat bak yeni aldırttım. Bir bakın istedim, görün istedim. Şimdi şeftalimizi bir süreyim. Şeftali seven çok var ki ben en başta şu an yanağımda şeftali var, haberiniz olsun. Şimdi şeftaliyi görelim.
şeftali bu arada hanımlar anlaşılması için şeftalinin bir pıtı bile zaten sizi en az 3-5 yaş gençleştirir.
Dur bekleyin, geliyorum. Dur.
Daha utangaçlık verir, masumiyet verir, dinçlik verir.
Evet.
Bununla yüzün
Şeftalimiz de bu ay çok. İşte benim yanağımdaki şu an bu, haberiniz olsun. Laguna ile bizim Kleopatra'mızı kıyasladık. Merak ettiğiniz için.
orgazm ve bizim Afrodit.
Orgazmla da Afrodit'i kıyasladık. Bu arada şeftalimizin adı da Nefertiti, haberiniz olsun.
Bu arada bir kullanma önerisi ve tavsiyede bulunmak istiyorum. Bununla yüzünüzü boyutlandırdıktan sonra direkt jawline kemikler, elmacık kemiklerini boyutlandırdıktan sonra şeftali ile şuralarınıza uygulamalı olarak gösterir. Şuralarınıza iki pıt şeftali geçip sonra Afrodit'le şuralara
Evet. Abla onları şeyde anlatırız. Siz anladınız. Sizi seviyorum, öpüyorum.
göstereceğim. Look'a bayılacaksınız.
Ama 149 TL falan olacak aldıklarım, hemen hemen o fiyatlarda olacak. Yani 300'lerde, 200'lerde. Bizimki daha ucuz olur diye gram mı az diyeceksiniz. Bizimki 10 gram,
4.8
4.8 gram. İnanılmaz seviyorum bu arada gerçekten.
8 gram.
Yani eğer ona benziyor derseniz mutlu olurum yani gerçekten. Laguna'da 8 gram, tabii ki benimki de 10 gram.
Hepsi 10 gram.
Yani böyle mesajlar atmanız beni mutlu ediyor. Sakın işte onu taklit etmiş de o olmuş da bu olmuş da onu bunu söylemeniz umursamam. Sonuçta bir dünya markasıyla bazı nasıl BB'lerimi, kirpiklerimi kıyasladınız. O yüzden ben de Nars gösterdim ki mutlu olurum. Nasıl olsa şeyler, make-up artistleri gösterecek. Bari onlardan önce ben göstereyim dedim. Şöyle göstereyim. Benimkilerin önünü de göstereyim. Bilin içinde aynası var. Ben bayağıdır kullanıyorum. Tabii siz yeni kullanacaksınız. Öyle yani, öptüm hanımlar.
Evet, bu modeli.
Muhteşem bir şey.
Çekeceğim.
Yani muhteşem bir şey.
Evet. Selin Ciğerci de çok öneriyor.
Tesadüfen denk geldim.
Ben ondan görüyorum da.
Tabii. Ben var ya set bir alana bir bedava setlerinden yedim.
Senin o V-Lab dediğin de Selin Ciğerci'nin şeysi değil mi? Serisi.
Ya ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum. İnanılmaz da heyecanlıyım. Sabahtan beri aldıklarımı gösterdim. Normalde 2-3 gün sonra satışa çıkacaktı. Ama bugünün şerefine olsun istedim. Ve aldıklarımı şu an satışa sundum. Şeftali, o sabah görmüş olduğunuz şahane pembiş allığım.
Çok uygun fiyatlara, çok kaliteli bir şekilde huzurunuzda. 3 renk allığı da aldığınız zaman aşık olacaksınız. Artık Selin Beauty serisini tamamladık. BB'miz var, allığımız var, rujumuz var. Ne kaldı? Rimel falan kaldı. Onlar da yakında gelecek. Sizi kocaman öpüyorum. Dikkat edin kendinize. Bu sayfaları yukarı kaydırarak kapıda ödemeyle Selin Beauty'nin sitesinden alabilirsiniz. İyi günlerde kullanın. Ana sayfaya koyduğum fotoğraf nasıl buraya da koydum. Bugünün şerefine. Bugünün şerefine. Normalde 3 gün sonra çıkacaktı. Nasıl mutluyum. Allıklarım şu an satışta. Allah'ım şükürler olsun. Hak ediyorsam çok kazanayım. Hak ediyorsanız çok kazanın. Allah kime neyi hak ediyorsa yaşatsın inşallah. Gerçekten sizi kocaman öpüyorum. Şu an benim yanağımdakini soracak olursanız şeftali, pembişim, Kleopatra olan da hafif bronz. Bayılacaksınız. Bugünün şerefine de özel bir fiyatla çıkarttım. Böyle. Öyle ya da böyle Türkiye'nin kozmetik kraliçesiyim. Hiç kimse kusura bakmasın. İnsanlar ürünlerimi iPhone'un yeni serisi çıkacak gibi bekliyor sevenlerim. Selin Beauty sevenler. Ne demek istedim? Aramızda duygusal bir bağ var. Allah'ım bozmasın. Önüme taş koymaya çalışanlar Allah'ından bulsun. Hoşçakalın. Bu arada sitem nasıl? Allıklara ulaşmak için ne yapıyorsunuz? Siz benden daha iyi biliyorsunuz da site yeni diye ben göstereyim dedim. Buraya giriyoruz. BB kreme giriyoruz. Buradan almak istediğiniz allık. Kleopatra anlarsınız zaten. Afrodit pembe olan, bugünkü yanağımdaki Nefertiti şeftali olan, haberiniz olsun. Sizi kocaman öpüyorum. Link koydum. Trendyol'da yok. Sadece şu an bende var. Trendyol'da 2-3 güne kadar olacak. Kapıda ödemesi var. Ne kadar güzel gözüküyor uzaktan. Çamlıca Camii'ydi değil mi? Yanlış olmasın. Bu geçen sene açılmıştı değil mi?
Evet.
Çok güzel ya. Maşallah. Bir dakika aşkım.
Allah Allah. Sakın uyumayın. Şu an saat 11'i çeyrek geçiyor. 20 dakika sonra bütün allıklarımı, bütün rujlarımı hiç daha bugün story'de öne çıkanlara koymadım. Onları çekmem gerekiyor. Bayağı bir uzun bir zaman bana ayıracaksınız. Haberiniz olsun. Makyaj yapacağım, allıklarımı süreceğim, bütün rujlarımı süreceğim, parlak rujlarımı ve allıklarımı. Gökhan bu gece uyku yok aşkım. Özür diliyorum o yüzden senden. Bayağı bir ben onlarla ilgileneceğim. Mecburum, ekmeğim, işim. Burası da benim vitrinim. Çok güzel gidiyor şu an aldıklarım ya, yemin ediyorum Trendyol'a koymasam mı diye düşünüyorum bu sefer. Çünkü depolar, kargolarda problem oluşuyor. Ben de şu anda depodan çıktım. O son kontrollerimizi, stoklarımızı kontrol ettik. Hadi bakalım şimdi eve gidiyorum ben. Birazdan konuşuruz. Dikkat edin, bay bay. Sakın uyumayın. Şu kahveyi içeyim. Çok fenayım. İnanılmaz uykum var ama mecburum, çekmek zorundayım. Şu kahveyi bitireyim, geliyorum. Bir kendime geleyim. Gerçekten çok kötüyüm. Çok uykum var ama çekmek zorundayım. Farz edin ki karşılıklı dedikodu yapıyoruz yani. Öyle düşünün. Nasılsınız? Ben iyiyim. Hiçbir problem yok. Gayet keyfim yerinde. Şimdi bugün allıklarım çıktı. 3 renk biliyorsunuz. Afrodit, Nefertiti ve Kleopatra olarak. Şöyle koyayım. Bir hafta, 2 hafta öncesine kadar 6 adet şahane renkli diyorum. Rujlarım çıktı. Parlak lip glosslarımız. Böyle altılı paket alınca böyle size altılı paket geliyor. Bu arada bu storylere öne çıkanları koyacağım. Öncelikle müsaade ederseniz ben şeyleri denemek istiyorum. Parlak rujlarım. Hadi onları bir deneyelim. Geliyorum. Açayım şöyle altlı. Size böyle altın külçe halinde geliyor. Geldim. İlk rengimiz Desert. Haberiniz olsun. Şöyle bir görün. Eğer ki karşınıza sürersem çok uzun sürecek. Asla böyle rujlarda yok. Asla yok. Öyle bir şey olursa istediğinizi söyleyin benim için. Her yere yazın, her yere çizin. Gördünüz mü? Hadi diğer renge geçelim. Geliyorum. Biraz pembiş sevenleriniz vardır. Güzel mi? Pink Glam. Her story'e bir renk sığdırmam lazım. Hemen üçüncü renge geçiyorum. Çok güzel bu ya. Şu an dudağımda bir şey yok. Şampanya'yı görmenizi istiyorum. Her şeye kullanabileceğiniz bir şey. Tek başına ya da bir şeyin üstüne kullanabilirsiniz. O böyle banko benim sürekli çantamda olan, her şekilde yanımda olan, yani TC kimlik, yani kimliğim gibi yanımda gezdirdiğim bir ruj. Sizin de öyle olacak, haberiniz olsun. Gece gece sizi masrafa soktum biliyorum ama değer. Bu arada üst dudağımda şu an var, alt dudağıma da süreceğim bak.
Bu ne ya? Allah'ım bu ne ya? Asilliye bakar mısın? Nude ve parlak. Ah. Nasıl seçim yapacağını çok merak ediyorum. Nasıl seçim? Altısını aldığınız zaman indirim var Allah'tan. Krem kap. Çok güzel. Biz var ya çıldırdık çıldırdık bu renkleri seçene kadar. Diğer renge geçelim. Naked'a geçelim. Naked'ı çok seviyorum. Geliyorum dur. Abla Naked çıplak. Dilşat ölüyor buna. Ben de bir o kadar sevmiyorum dermişim ama çok seviliyormuş. Tüm dünyada trendmiş. Yani bakar mısınız kendi ürünüm için neler sarf ediyorum. Bu kadar da dürüstüm. Yani ve herkes bana Naked'dan bahsediyor. Ben istemiyordum. Açık konuşmak gerekirse. Ne bileyim ben çok sevmedim ama herkes inanılmaz Naked bir şey oldu. Naked da böyle. Yani tam bir nude. Yani hani şu an aynaya da bakıyorum da bir de benim gözüm alışık değil. Ama inanılmaz seviliyor. O yüzden saygı duyuyorum. O yüzden kırmızı ruj mesela sevmiyorum ama çıkacak. Onun gibi düşünün. Son rengimize geliyoruz. En koyumuz. Buna da ben aşığım. Bu ne yani? Kim Kardashian görse kıskanır KKV. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Çok güzel bir kahve. Kahve tonu seven. Ben bu rengi de ben istedim bak. Çok güzel değil mi ya? Her neyse storylerime link koymayı unutmuşum ve Selin Beauty'yi etiketlemeyi unutmuşum. <laughs> Sizi öpüyorum. Dur ne? Aldıklarımı deneyeceğiz 3 renk. Sakın bir yere ayrılmayın benden. Sakın. Çok güzeldi değil mi hepsi? Biliyorum. Geliyorum. Bekleyin. Şu an yüzümde Kleopatra var. Haberiniz olsun. Şöyle görün istiyorum. Gördünüz mü kontür gibi? Şahane. Şimdi bunu sileceğim. Tekrardan başka bir renk yapacağım. Siz görün istiyorum. Ay çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Yani kendi ürünüm diye demiyorum. Gerçekten aldıklarım çok güzel. Dur diğer hangisine geçeyim? Pink'e geçeyim. Ay pink nereden çıktı kız? Afrodite pembişe. Pembe renk allık gerçekten genç gösteriyor. Afrodit bu arada rengimiz. Bakar mısınız? Genç göstermemiş mi? Bu arada fırça içindeyiz burada biliyorsun, renkler karışmasın diye. Bakar mısınız ya? Narsin orgazm ile karıştırıyorsunuz ama böyle üzülüyordum ilk başta da kızmıyorum şimdi. Güzel bir şey olsun, hoşuma gidiyor. En azından benim fiyatım daha uygun. <laughs> Bu arada dudağımdaki şampanya, haberiniz olsun. Şimdi son rengimize geçtik. Şeftalimize geliyoruz. Benim en sevdiğim renklerden bir tanesi. Ama şu pembe allığı ben nasıl sileceğim? Silmeye kıyamıyorum ama ne yapayım ya, artık fenalaşacağım, geliyorum. Ben gerçekten yani kuşa taksan ters uçacak bir aklım var. Ben neden eve bununla geldim, bu allıkla geldim. Neden en sona bunu bıraktım? İlk bununla girseydim ya, ben rujlarla başladım. Bir makyaj az yapardım. Her neyse efendim, şeftali rengimiz, yani Nefertiti rengimiz. Beğendiniz mi? Ben bunu bayağı bildiğiniz böyle komple yayıyorum, haberiniz olsun yani. Bu şekilde yüzüme falan yaydım ama buraları daha yoğun yapıyorum. Çünkü gerçekten çok güzel. Bir beyaz tenli hanımlar, esmer hanımlar, hepinizin kullanabileceği renkler bunlar. İşimi inanılmaz seviyorum. Hak ediyorsam da Allah'ım hepimiz için, kim hak ediyorsa gerçekten Allah'ım ona işinin, emeğinin karşılığını yemeği nasip etsin sağlıklı bir şekilde. Öyle yani, allıklarımız bugün çıktı, rujlarımız yakın zamanda çıktı. Ben link bırakıyorum, kapıda ödememiz var. Alabilirsiniz. İyi günlerde kullanın. İnşallah böyle, inşallah böyle hepsi birbirinden güzel. Hangisini alacağınızı şaşırırsınız. Onu istiyorum zaten. Yeni çıkacak mat rujlarımız da öyle olacak. Rimelimizi çok beğeneceksiniz. Ay her neyse, şimdi boş verin, diğer ürünlere geçmeyelim. Şu an yüzüme şeftali var. Ben link bırakıyorum. Kapıda ödemelerimiz de var. Bu storyleri de zaten öne çıkanlara da koyacağım. Şu an benim uykuda olmam gerekiyordu. Gökhan da aşağıda beni bekliyor bu çekimin bitmesini. Belki şu an koltukta uyumuş bile olabilir. Hepinize iyi günler diliyorum. İşimi çok seviyorum. Hiçbir zaman kendinizi salmayın. Bir kadının asla yaşı yoktur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kim ne derse desin. Buradan giriyor, oradan çıkıyor. O yüzden siz her zaman dünyanın en güzel kadını olmaya devam edin. Bırakın sizin için deli desinler, kendini beğenmiş desinler. Bir kadın kendini sevmeli. Hadi hoşça kalın. Link bırak. Evet. Güzelliğimin, güzelliğimizin daha doğrusu, dinç kalmamızın, saçımız, tırnağımız, cildimiz, kemiklerimiz, her şeyimiz kolajen. Vücudumuzdaki en önemli protein diyebilirim. O yüzden kolajen içmek zorundayız. Sizden tek ricam, her gece bunu söylüyorum. Lütfen kolajen için. Ben bir senedir içiyorum. İstediğiniz markayı için. Asla kolajen içmeden uyumayın. Tek yapmanız gereken her gece bunu içmek. Bana çok teşekkür edeceksiniz. O kadar teşekkür edeceksiniz ki psikolojiniz düzelecek bunu içtikten sonra. O kadar size söylüyorum. Başka bir şey söylemiyorum.
Hayırlı cumalar. Ay resmen hala karanlık, yine aydınlanıyor diyelim. Ben birazcık fazla erken kalktım. Depoya geçeceğiz Gökhan'la. 7.30-8 gibi gideriz dedik de ben rahat duramadım. Gidiyoruz bu saatte. Ay çok güzel gözüküyor ama hava. Allah hepimizin işini rast getirsin. Hepimizin. İnşallah güzel bir gün olur. Yarın cumartesi pazar. Yarın tatil değil mi? Şahane. Oh. O yüzden güzel enerjilerle geçsin bugünümüz. Hadi bakalım. Öpüyorum sizi. Kazasız belasız sağlıklı bir gün diliyorum hepimize.